Evet biliyorsunuz. Kural basit. Gülersem video bitiyor. Gülmezsem evime tam 277 adet meme kabartmalı mousepad hediye geliyor. Woohoo! Aslında böyle bir şey olmuyor ama keşke olsaydı. Kanala ilk defa denk gelmiş. Bu seri ilk defa izleyecekler için bir açıklama yapacağım. Yani bu seri nedir anlamında. Bu seri... Uyan, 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 uyan. Aslında öyle bir şey yapmayacaktım. Sadece bu şaka için böyle bir şey dedim. Bana Instagram'dan attığınız komik videoları izleyip gülmemeye çalışacağız. Ama bazılarınız bana video atamıyormuş Instagram'dan. Yani buglanıyormuş, bir şey oluyormuş. O yüzden bu videonun açıklamasına bir tane mail, yeni mail açacağım şimdi. Bu videonun açıklamasını koyacağım. Oradan gönderin videoları. Ama link değil bak. Link atmayın artık bana. Evet, hiç uzatmadan attığınız tuhaf ucube videolara geçelim. Akıl hastası bir ressam rüyasında gördüğü şeylerin portresini yapıyor ve ortaya bu... Eğer o ressam düşündüğüm kişi ise lütfen o çıkmasın ya. Oo, aksiyon müziği geldi. Oo! Korkunç bir videoydu. Bir daha lütfen böyle şeyler göndermeyin. What the hell? Bir insan niye böyle bir şey yapar? Bu ne? Abomination lan bu.
Collection represents 35 years of my life.
Niye bardak koleksiyonu? Oğlum yıkacaksın adamın şeyini, evini barkını.
Our journey begins with this mug.
Bir insan niye bardak koleksiyonu? Dave, senin yapacağın işin ben. Dave ananı... Lütfen bana kurgu deyin buna. Lütfen bana buna kurgu deyin. Yemin ederim bu videodaki ben değil. Daha önce 3 Türk televizyon tarihinde oynamış bir isim değil. Ha tabi şey hariç. Şizofren erkekler bu sefer de otobüsleri komik bulmaya başladı. Evet, ne oldu? Zoruna mı gitti? <laughs>
Kılıçdaroğlu aday olmasın. Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Bunu sonuna niye ekledin? Aha ben. Tam olarak ben. Tam olarak ben. 5 yıl sonra ben. 5 yıl fazla oldu. 2 yıl falan sürer böyle. Lan! Reis'in mobil oyununu mu yapmışlar? Sonuna kadar izle. Ne olacak sonunda?
Merhaba beyaz çikolatalar, yine bitter çikolatanız karşınızda.
Ne alaka?
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Türkiye bulunulması gereken yere hoş geldiniz.
Benim ya oğlum. Bu adamın tüm markete gittiği videoları bu sesi mi koyuyorsunuz? Ne yapıyorsun? Bir farklı bir video çünkü önceki izlediğimde BİM'deydi galiba. Bu sefer şokta galiba. Size bir şey itiraf edeceğim. Bu GÜLERSEM VİDEO BİTER artık kaçtı hatırlamıyorum. Bir tanesinde şu TikTok olayı şu yeni gelmişti. Ve ben buna güldüm. Ve oraya koymadım. Çünkü büyük ihtimalle bana söverdiniz ve ikinci, üçüncü dakikasına falan. <laughs> Çünkü çok komik. Şuna bak. Zaten bu serinin amacı benim gülmememle alakası yok. Bu seri öylesine bir seri. Sanki gülmeyince Acun Ilıcalı gelip bana 500 milyon Acun abi!
Siktim belanı ha yavşak.
Nasıl inandı oğlum ya? Enayi mi?
Saat kaç? Saat kaç mı oğlum, yerinde duruyor.
Dans biraz sas bir dans ama yani. Başladık. Yine başladık. Yine başladık. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
İşte bundan bahsediyorum. Böyle alakasız bir şekilde dırırt diye çıkıyor ya. What the fuck? Aa, Shrek'teki şarkılar. I need a eat. İnşallah gerçek değildi. Niye böyle yaptı? Bu ne lan? Mobil oyun reklamı mı? No. Hayır, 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 hayır. Bu nasıl ev oğlum? Bu ne? Ne oluyor? Bu nasıl kamera bu? Sapık herif. O.
If I shoot you, you're in the clan.
Please be in the clan, please be in the clan, please be in the clan, please be in
Kalan ne lan?
Sorry, you didn't make it.
Aga. <laughs> Lan! Ne yaptın? You fucking twat! Bunu ödeyeceksin. Yo. Oh! Oh! Bu da mı dönüşecek? Hayır! Bu ne lan gerizekalı, sadece ağzına peçete taktı. La. What the fuck is going...
Dur senin.
Kaçışa bak Allah'ım. Ağlayacağım şimdi.
Dur senin ben ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu seni.
Baldiback'e karşı bir tartışmayı kaybediyorum. O sırada klavyeme sosis. Ekonomik sıkıntılardan dolayı eve odun alamadığımız için ormandan tomruk çalarken babamın akrabaları hava olsun diye iPhone'un Abi zaten Kangal, köy ve traktör üçlüsü birleşince otomatikman komik video. Aha, dünyanın en iyi oyuncağı. Ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Hayır dur. Hayır. No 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 no. Wait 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 wait. Ne oldu lan öyle?
Karımı dövmediğim zamanlar huzur bulamam.
Hanginiz attı lan bunu?
Kanka bir kapıyı açar mısın? Çiğ köfte çok mu acıydı?
Bu da mı çiğ köfteymiş? Bu daha ooo! Ne yaptığını sanıyorsun Burak?
Okay. Don't touch it, it's hot.
Hayır. Ha.
Oh.
Bunu bana hanginiz attı lan? Ben bu videoyu 8 ay önce izlemiştim. Sekiro mu? Ne bu? Aynen Sekiro. Allah belasını versin bu oyun. Oğlum adamı hareket çekme lan.
Ama hak etmedim şimdi. Yalansa yalan. Damn! What the hell? O ses efekti niye var?
Hey Kellen, I'm gonna tase you. <laughs> It wasn't a joke.
Gerçek mi bu? Bitches la sosa. What the fuck? Rafadan tayfa mı? Rafadan gang. Oo, Vegeta'ya ne yaptı lan? Oha chat. Bir de saklanıyor ya. Adam arkasında ne yazıyor lan onun? Bu şarkı yemin ediyorum bu Vegeta için yazılmış ya. Yazılmış değil. Yapılmış. Yazılmış. No. Ne oluyor lan? Manyak o. Bunu bana hanginiz at? Lan manyak herif ya. Oğlum siz benim kulağımı patlatmaya mı çalışıyorsunuz? Story of Undertale me lip signing. Şarkıya lip sign yapıyor herhalde. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir de üstte Tanrı'nın kutsal müdahalesi yazmış. İstememiş herhalde bu şarkıyı söylemesi. Yangın mı çıkıyor? Ne bu? Yangın çıkıyor herhalde. Kamera çok kötü olduğu için. Biliyorum bu herif ya. Manyak psikopat herif bak. Gidiyor adamı öldürüyor. Öldürdüğü adamı hemen şak şak diye skor tablosundan tıklayıp sesli mesaj yolluyor adama. Mesaj düşünsene, biri seni öldürüyor. Ölüyorsun, mesaj geliyor, bir açıyorsun. Seni öldüren kişi öyle mesaj atmış. I am the one. Lan psikopat herif bak bir daha mı yapacak? Bak bak bak. Psikopat hareket. Deli. Vallahi deli am. Zır deli am.
Good night. Good night bro.
Öpücük mü kondurdu o boksçu yine?
Ege abi nasıl yapmıştı böyle değil mi?
Nasıl yapmıştı? Nasıl yapmıştı aga? Öyle yapmadığına eminim ama.
Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar.
I have a piece of that. No, that's not my type. She's pretty. It's just my type is men.
Şakome'nin ilk defa sokağa çıkınca böyle oluyor işte.
だからゴリラくんも怒らせたいと思います。
Arigatou gozaimasu.
ごめんよゴリラくん。
Bu videoyu bana neden attığını biliyorum. Hayır, ben değilim bu. Hayır. Hayır. Nine. Hayat geçiyor. Bu ne oğlum? Niye yapmışlar buraya?
Bir de son kez bir sağına soluna bakıyor düşerken. Nerede o? Ne sıktı lan o? Bal mı sıktı? Aha, aha. Aha. O ne lan, tövbe estağfurullah. Başka bir şey sandım mı? Türkiye mi lan burası? Vallahi Türkiye burası. Marka Paşabahçe. Ben bayrakları asarım aga. Ben bu bayrakları asarım. Compilation atmış biri bana. 1,5 dakika.
1 mile. North, east, south, west.
The fuck? Hiçbir meme compilation beni güldüremez. Bu yazılmış bir kural. Bak mesela buna nasıl gülebilirim ki? Veya buna. Adam tuvalette klasik bir şekilde antrenman yapıyor. Yapamaz mı? Yapar.
Bir yemek videosu. Adam ne yapacak? Köfte mi yapıyor? Wow. Çok güzel gözüküyor bence. Bu videoyu bir koca götlü patatese gönderin.
Mahmut abi. Açmazsam ne olur? Ne oldu lan? O ne? Hayır! Hayır! Adam laglanmış, ses şeyini kırmış duvarını lan, neler yapmış bu adam? Ne oluyor lan? Adam nereye gitti? Özel güç efekti gibi bir video yapmaya çalışmış ama istese bu kadar komik yapamazdı herhalde.
Oh shoot, yo, I'm out of toilet paper. You got any I could borrow, man? Yeah, I got you. Alright, thanks, man. I'm just out.
Onun...
I put the new 4Gs on the G. I came into the bloody bottoms.
Bu ne lan?
Selam aleyküm.
Ne oldu az önce? Kedi piyano mu? Bir dakika, ne? Sistem Unlock'tan CSGO nasıl indirdin oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Usta galiba
Exiting narrator. El narrador se ha cerrado inesperadamente. Si esto no se espera.
Bilgisayar niye İspanyolca konuşmaya başladı?
Yo! I just eliminated Isaac Newton in Fortnite.
Ne yaptın sen?
Oh my god! He just messaged me. He said, you're going to regret that. What are you gonna do about it?
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Oh my gosh.
Hayır!
No, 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 I'm sorry, please.
Abi ne yapıyorsun?
Dart oynuyorum sen. Ah yine duvara değdi.
Bu duvarın hali ne?
Oğlum duvara ne yapmış?
Babama ne diyeceğiz?
İnan bilmiyorum.
Tanıyamadım ilkten kim olduğunu var ya. Şok etkisi yaşadım. Bu ne oğlum? Dünyanın en klasik şakası değil mi bu? Pis sürecek, yüzüne vuracak. Aha öbürüyle kaşıdı. Kutsal kural. <laughs> Şimdi bitti işi. <laughs> Bunun 5. seferini görmek için sabırsızlanıyorum. Nasıl bir ders verdin reis?
It could get tragic. New
Harbiden trajik bir an oldu yani.
Oh, hey, I'm actually live right now eating delicious meal.
Bu ASMR'cılar cidden çok tuhaf insanlar ya.
Come to my live right now. Follow me and comment, let's take a bite.
<laughs> Ne oluyor? Bir dakika, ne oldu? Oğlum yemek yiyordun hani. Yemeğin karşılık mı verdi? Ne yaptı sana? Duvarda niye delik var?